Merhaba arkadaşlar, ben Weliq Gaming'in yeni bir serisine hoş geldiniz. Bugünden itibaren Clash Royale'de karma bir seri yapmaya karar verdim. Yani bu seri içerisinde neler olacak? Yeni bir güncelleme geldi. Ondan bir bahsedeyim. Gördüğünüz gibi Elektro Dev turnuvası etkinliği geldi. Çünkü Elektro Dev gelecek bir ay sonra falan. Bununla alakalı mücadele açıldı. Bu mücadeleyi yapacağız. 4 galibiyet almıştım ama sonra kaybettim falan. Bir türlü şanssız maçlar geçirdiğim için mücadeleyi kaybettim. 100 taş verip burayı tekrar deneyeceğim. Yani bu videom Elektro Dev mücadelesi videosu olacak ve bundan sonraki videolarda sıfırdan efsanevi serisi tabii ki de gelmeye devam edecek. İşte bir arkadaşımla beraber iki kişilik olarak maçlar yapacağız. İşte böyle özel turnuvaları, etkinlikleri falan yapacağız. Bu tarz şeyler var. Bu tarz videolar yapacağım yani, haberiniz olsun. Şimdi 100 taşı verdim. Elektro Dev mücadelesine başlayalım. Bu videoyu kanala erkenden koyabilirim. Sıfırdan efsanevi serisine bağımsız olarak. Çünkü yani Elektro Dev sonuçta. Elektro Dev de geldi. Yani haberiniz olsun. Ben burada Valkür mü seçsem, şifacı mı seçsem? Şifacıyı da çok seviyorum aslında. Şifacı seçeceğim ya. Buradan da büyülü okçu seçeyim. Neyse, dediğim gibi başka videolar da olacak yani Clash Royale ile alakalı. Sıfırdan efsanevi serisi de gelmeye devam edecek. Shop birliği de geldi, çok iyi. Elektro Dev yeni kart bu güncellemede geldi. Yani oyuna hiç giriş yapmamış olanlar falan olabilir, o yüzden söyleyeyim dedim. Elektro Dev 8 iksirli bir kart. 3192 canı var gördüğünüz gibi. Yumruk atarak 159. Bir de bu Elektro Dev belli alanlarda şey çıkarıyor. Adını siz söyleyin. Şöyle bir dev kartopunu atayım da yavaşlatayım. Elektrodev'in belli bir alanı var. Bu belli bir alana girenler saniye başı elektrik yiyor, stun yiyor, yani çarpma gibi. O da 120 hasar veriyor. Birazdan kullanacağız zaten. Ben şöyle minyonları atayım. Valkyrie büyük ihtimal bir tane vuracak. Evet, düşündüğüm gibi. Birazdan Elektro Dev'i atacağım ama doğru zamanı kolluyorum çünkü hani tamam, evet çok güçlü kart, çok iyi bir kart. Ben gerçekten bayıldım karta. Ama öyle şey olarak kullanmak da istemiyorum. Direkt gelsin de fırlatayım kafasına kullanmak istemiyorum. Çünkü 8 iksir bir kart. Tehlikeli. Şimdi kullanayım mesela. Bakın Elektrodev'in çevresinde gördüğünüz gibi bir alan var. Bu alana girenler, bu alanın içerisine girenler hava birliği ya da yer birliği fark etmiyor. Sersemliyorlar yarım saniyeliğine.
Kuleye vardı mesela. Kuleye gördüğünüz gibi arada 120'lik bir hasar veriyor. Bakın ne kadar çok vuruyor. Oradan Valkyrie de hasar yiyor. Yani hem yer birimleri hem hava birimleri bu sersemlemeden etkileniyor. Bu da tabii ki Elektro Dev'i çok güçlü yapıyor. 120 hasar veriyor. 120 hasar ne demek? İşte iskeletlerin, yarasaların, bu tarz birliklerin anında tek yemesi demek. Ya bu da tabii bayağı kartı önüne geçmesi zorlaştırılıyor. Yani kartın savunma sahibi hasar da çıkartabilen bir kart olduğunu gösteriyor. Şöyle atıyorum mesela Elektro Dev'i. Yani canı da çok yüksek. Evet, iksiri gerçekten yüksek, maliyeti yüksek ama buna da değen bir kart fazlasıyla. Gördüğünüz gibi o kuleyi aldık, alacağız. Bakın gördüğünüz gibi minyon sürüsü öldü. İki vuruşta gittiler. Kart aşırı güçlü. Aşırı iyi. O yüzden ben bu 100 taşı verdim zaten. Normalde 100 taş vermem. Ama Elektro Dev'i o kadar çok beğendim ki ben bunu alırsam kullanırım. Sırf o yüzden bu mücadeleye giriyorum zaten. Yani 100 taş veriyorum daha doğrusu. Bakalım 5. galibiyeti aldık. Elektro Dev'i şu anda açtık. Elektro Dev'i kilidi açıldı. Bakalım hasarı falan neymiş. Bakalım. İnceleyelim yani bir Elektro Dev'i. Hayırlı olsun. Aa, bir galibiyet daha gerekiyormuş. Çok özür dilerim. Bir kere daha kazanırsak Elektro Dev'i açacağız. Çok pardon. Kraliyet hayaletini tercih ederim. Korumalar. Madenci. Evet, bu sefer Elektro Dev gelmedi. Buradan da kraliyet paketini seçeyim. Bakalım bize neler gelecek. Belki o bize atar. Belki bize gelir. Belki seçmez. Herhalde destesi o kadar kötü geldi ki sinirlendi bayağı. Elektro ejderi var. Havaya vuran hiçbir şeyimiz yok mu peki? Merak ederek soruyorum. Uçan makinemiz var. Peki sen zehir attın. Ben şöyle bir uçan makinemi de atayım. Korumaları da atayım. Güzel. Sağ tarafa güzel basar verdik. O da sol tarafa iyi basar verdi. Bizim solumuza. Ya, okları atayım ya. Okları atayım. Tabii iksir golemi kullandığı için de o golemler patladığında bize iksir geliyor. Bu avantajı değerlendirmemiz gerekiyor. Şu kraliyet paketini atayım. Güzel. Uçan makinemizi atalım.
Yani iksir golemi ölmek üzereyken iksirimizi birazcık boşaltalım. Boşu boşuna iksirden zarara girelim istemiyorum. Tamam. Güzel. Mızraklı goblinler direkt öldü. Kraliyet hayaleti bir kere vurdu. Şuradan da madenci atayım bir de. Okları da atalım. Çok güzel. Kuleyi büyük ihtimal alacağız. Harika. Mükemmel. Çok iyi. Zaferi yavaş yavaş avucumuzun içine alıyoruz. Ben bir daha mezar taşı atacağım. Mezar taşı bir düşsün. Şöyle atalım. Kulemize kolay kolay ulaşamasın. Fıçıyı atıyorum. Kuleyi bir önce bir fıçıya bir hedef alsın. Güzel. Uçan makineyi de atıyorum. Okları da atalım. Mızraklı goblinler direkt insin. Çok iyi. Harika basar yine. Bir daha mezar taşı atıyorum. Deste bir dönsün. Evet, elektro devi nihayet atma fırsatı buldu. Kuleyi alabilir ama alma ihtimali var. Evet, alacak hatta. Adam çok güzel batak yaptı orada. Elektro dev yüzünden ben böyle bir sersemledim. Ama elektro devi öldü şimdi. Artık öl lütfen. Güzel. Büyülü okçu indi. Ne güzel bir hamle o öyle. İksir toplayıcısını direkt fırlatman. Alayım ben şunu bir. İksir golemin küçükleri bayağı vurdu bu arada. Sıkıntı yok. Yani alacağız gibi gözüküyor ama bakalım duruma. Şöyle. Elektro dev fazla bir yaklaşmasın. Şu kraliyet paketini indirelim. Şöyle hemen fıçıyı atayım. İksir toplayıcısı konuşamadım. İksir toplayıcısı direkt insin. İksiri kalmadı. İki tane uçan makinemiz var. Bir tanesi vuruyordu en kötü. Güzel bir galibiyet aldık. Elektro devinde kilidini açmayı başardık şu andan itibaren. Oh. Bayağı bir stres oldum. Bayağı bir gerildim ama değdi buna. Elektro dev açıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Şuna bir bakalım. Elektro dev kart seviyesi artışı bu arada. Kart seviyesi elektro dev o kadar olacak. Çok iyi.
6. seviyesi yumruğu 145 vuruyor. Çarpması 120 vuruyor her şekilde. Çarpması değişmiyor. Vuruş hızı 2.1'miş. Bilgisi neymiş? Sırtında taşıdığı özel çantası elektrik üreten bir güç kaynağıdır. Kendisine saldıran menzil dahilindeki düşman birlikleri sersemletip hasar verir. Parmağıyla yaptığı silah işareti hiçbir işe yaramaz ama sakın bunu ona söyleme, elektriği yersin. Şunun bir ne yaptığına bakalım. Bakın gördüğünüz gibi okçular sersemliyor. Okçular indi. Cehennem ejderi hiçbir işe yaramıyor. Çünkü o çarpma sayesinde direkt sersemlediğinden dolayı hasarı gidiyor yani orada. Bayağı etkili bir kart. Neyse devam edelim. 4 galibiyet daha alırsak etkinliği bitireceğiz. Ayrıyetten de 10 tane daha elektro dev gelecek. Kara Prens alayım. Risk almayayım. Hadi Kraliyet Devini de alayım. Çünkü Kraliyet Devini çok kullanıyorlar. Ben Kraliyet Devine karşı bayağı bir savunmasızım. Tamam, hemen fırlat. Aa, çok saçma sapan bir şekilde. O duvar kırıcı vurdu. Önemli değil. Kara Prens vurabilir misin? Helal. İyi, Kraliyet Devini almam çok iyi oldu. Bayağı vurdu. Bu sefer izin vermeyeyim be. Ha? Cellat atacağım. Prensesin bir kere vurmasına izin vereceğim. Yoksa minyonlar gider çünkü. İkinciyi vurdu. Problem değil. Minyonlar vurur. Azıcık da olsa. Azıcık dedim de o kadar da az değilmiş. Vurduğu hasar iyi. Yani son bir dakikada elektro devini kullanırım. Çünkü direkt kullanmam çok riskli. Ya adam daha destesini de tam çıkarmadı. Belki Pekka'sı falan vardır. Ama kraliyet devini atarım. Ok çok iyi. Elektro büyücü atacağım. Güzel. Prensesi de alacak. Çok iyi. Tamam, ilk kuleyi aldık. Kraliyet devini kesinlikle kullanmamız gerekiyor bu mücadelede. Çok kıymetli. Vurmasına izin vereceğim. İksir harcamak istemiyorum çünkü şu anda. Şöyle korumaları atayım. O da dev attı arkadan. Cellat'ı da atalım şöyle. Prensesin direkt inmesini istiyorum. Tehlikeli. O alan hasarıyla birçok birliği indirebilir. Minyonları falan vesaire.
Elektro büyücüyü de atalım. Korumalara vursun. Güzel. Top arabası da indi. Elektro devi ortadan direkt atarım. Aynen şöyle. Hadi bakalım. Sen bir taş alırsın, ben 3 taş alırım. Hiç problem değil. Kraliyet devini de atalım. Hedefi ona çevirsinler. Al. Ben 2 kule aldım. O yüzden kazanacağım. Sol kuleyi herhalde düşüremez. Güzel. Yakındı ama. Tehlikeli bir pozisyonda kalmıştım ama kazandık. 7. galibiyeti de aldık. Çok iyi. Sanırım 5000 altın daha gelecek. Bakalım şöyle ödüllere. Ne gelecek? Tamam, gördük zaten. Burada duruyor. Elektro Dev. Çok güzel. 21.000 altınımız oldu tekrardan. Evet arkadaşlar, video uzuyor diye ben böyle bir iki mücadeleyi video dışında yapayım dedim de full kaybettim. O kadar anti desteler geldi ki hiçbir şey yapamadım. Maalesef kaybettik. Yani benim istediğim şu destan sandıktı aslında. Fazla bir şey istemiyordum ama yapacak bir şey yok. Elektro Dev'i açtık en azından. Bir maçlığına deneyelim Elektro Dev'i. Elektro Dev nerede? Şöyle bir kullan diyelim. Bir Mega Şövalye yerine kullanalım. Bir tane maç deneyelim bakalım şöyle. Ondan sonra da videoyu kapatırız. Anla ki abi 100 taşı biraz boşa vermişiz gibi oldu ama yapacak bir şey yok. Yani elimden geleni yaptım. Yapabileceğim en iyisini yapmaya çalıştım ama maalesef yani. Full counter desteler geldi. Yapabilecek bir şey yoktu yani. Bu adam da ne böyle aniden saldırdı. Vay be, ani atak yedik. Ama öyle bir ani atak değil. Hasara bak adamın attığı. Vay anasını. Yani bir elektro devi bir alalım deneyelim dedik. Bismillah ya. Acaba ilk kez tek kişilik savaşta kayıp mı edeceğiz? Şöyle bir deneyelim bakalım elektro devi. Bakalım ne yapacak adam. 8 seviye. Yani çok isterdim mücadeleyi kazanmayı ama maalesef yani yapacak hiçbir şey yoktu. Full anti desteler geldi. Yani yapamadım yani. Başaramadık yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptık. Uf, bu arada avcıyı ne güzel. Avcıyı ne güzel failledik öyle. GG abi. Bu saatten sonra savunamaz. Çünkü elektro devi indiremezse hiçbir şekilde hasar atamayacak.
Çünkü cehennem ejderi de vuruyor aynı zamanda. Yani Elektro Dev bu şekilde işte arkadaşlar, çok tehlikeli. Açarsanız direkt kullanın, direkt geliştirin. Zaten aynı zamanda kaçıncı seviyeyseniz Elektro Dev de o kadar olacak. Kesinlikle kullanmaya değer yani o yüzden. Artık sandıklardan Elektro Dev gelecek açıldığı için inşallah gelir de yükseltiriz, isteriz falan. Pazardan gelir, neyse. Evet, videoyu daha fazla uzatmadan videoyu burada kapatmak istiyorum. Aa, arkadaşlar ne diye? Alırım. Neden olmasın ki? <laughs> Neyse, artık sıradaki mücadeleleri bekleyeceğiz. İşte bu emot için mücadele edeceğiz falan. Elektro büyücü için. Elektro dev diyorum sürekli. Ardından da Elektro Ruh için mücadele edeceğiz. İnşallah izlerken keyif almışsınızdır. Ben elimden geldiğince iyi oynayıp size bir şeyler katmaya çalıştım. Mücadeleyi kazanmaya çalıştım. Başaramadık abi dediğim gibi. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Açıklama hakkı kısmındaki sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Oralardan videoyu da paylaşabilirsiniz. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmı ve sosyal medya hesaplarından da ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz de like atmayı, kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.